Sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar. Sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar. Dünya malı neye yarar, dostluklarla yaşıyorum. Dünya malı neye yarar, dostluklarla yaşıyorum. Şiirlerde, romanlarda,
Şiirlerde, romanlarda,
gelmiş geçmiş zamanlarda,
gelmiş geçmiş zamanlarda,
tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum. Tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum. Sevgilerden nakışlarla, mutlu mutsuz bakışlarla. Sevgilerden nakışlarla, mutlu mutsuz bakışlarla, kalpten kalbe akışlarla, alkışlarla yaşıyorum. Kalpten kalbe akışlarla, alkışlarla yaşıyorum.